Gel Fenerbahçeliler! Gel Fenerbahçeliler! Gel Fenerbahçeliler!
Abi biliyoruz biz. Haksız onlar. Abi geliyor. Abi geliyor. Siktir edin onları ya.
Abi.
Çekilin siz ya.
Tamam.
Hem atıyorlar hem kaçıyorlar. Ya gelmişler şuraya. Biz şurada bekliyoruz, gelmiş bize taş fırlatıyorlar. Biz de saldırınca kaçıyor. Atacaksan niye kaçıyorsun? Kaçma aslanım.
Buraya gidip taş atıyorlar.
Şimdi kardeşim yüz yıllık bir kulübün taraftarının da biraz radikal olması lazım. Tutup da Gaziantepspor taraftarını, sen buraya misafir gelmişsin, misafir bir takımın taraftarı biraz daha beyefendilerini muhafaza etmesi lazım. Taşlarla, sopalarla saldırılar, futbol şiddet değildir kardeşim. Futbol her zaman olduğu gibi fair play çerçevesinde dostluktur. Ben Fenerbahçe taraftarını şiddetle kınıyorum ve sözümün de arkasındayım. Böyle taşlı sopalı saldırılarda biz yokuz. Biz Gaziantepspor'uz. Fenerbahçe taraftarı saldırdığı için bu tepkiyi gösteriyorum. Şu anda biz bunu zevkimizden burada yalan yanlış konuşarak değil, gerçekleri meydana koymaya çalışıyoruz. Yani Fenerbahçe'nin taraftarına ve Fenerbahçe'ye yakışmadı. Biz Gaziantepspor'uz. Biz her zaman olduğu gibi başarılar diliyoruz. Futbol çim sahada oynanır. Çim sahada takımına destek verirsin. Dışarıda sopalı, bıçaklı, değnekli saldırılara biz karşıyız, karşıyız, karşıyız kardeşim.
Orospu çocukları! Orospu çocukları!
Ambulans arasana yüz yirmi iki ya.
Çekme dayı, çekme, çekme dayı.
Ya Fener nasıl alır çekmeler?
Çekme dayı, çekme, çekme.
Çekme dayı, seni vurmuş Çekme dayı.
Dayı çekme, çekme.
Dayı size saldırmış.
Tamam çekme.
Adamlar size saldırmış.
Çekme kardeş. Çekme, çekme.
Anteplik, hepimiz Anteplik.
Tamam çekme.
Ya.
Çekme.
Dayı kim attı, kim saldırdı sana?
Ya saldırmadı, taş yaptı ya.
Ambulans yok mu ya?
Ben bu adamın peşinden gidiyorum yani. Amına.
Ne oldu abi burada?
Bir şey yoktu yani. Bir şey biz görmedik yani.